Selamünaleyküm arkadaşlar. Günaydınlar olsun hepinize. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun inşallah canlar. İstediğiniz, beklediğiniz tüm güzellikler sizi bulsun inşallah. Arkadaşlar bugün Arnavut ciğeri yapacağız. Küp küp doğradığımız zarlarınız güzelce soyulacak yalnız. Küp küp doğradığımız ciğerlerimizi süzeye aldık biraz. Birkaç damla suyu muyu ne varsa aksın diye. Şimdi kabıma ben unumu alıyorum. Yapımına geçelim sizle beraber. Toz biber, kırmızı toz biber eklediğim unumu alıyorum yağlı kağıdımın üzerine. Şimdi buradan azıcık azıcık bu şekilde unlayıp fritözde kızartacağız arkadaşlar. Yalnız bunu yapacağımız zaman unlayacağız. Önceden unlarsanız şey olmaz, güzel olmaz. Bu şekilde güzelce unladım. Şimdi bunu süzeyime alacağım. Fazla ununu eleyeceğim arkadaşlar. Şimdi unladığım ciğerimi arkadaşlar bu şekilde süzeyime alıp fazla ununu eliyorum ki güzel olsun diye. Şimdi fritözümüzü açalım. Sıcaktı fritözüm de fazla ısınmasın diye ayarını bayağı bir kısmıştım arkadaşlar. Şimdi bu şekilde fritözüme koyuyorum. Birazdan yağa daldıracağım inşallah. Arnavut ciğeri çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Ben normalde ciğer yemem ama yediğim tek ciğer türü Arnavut ciğeri. Hiçbir zorluğu da yok. Doğrattırıp alırsanız daha güzel olur ama unutmayın zarını soyun mutlaka kendiniz yapıyorsanız da. Çünkü Arnavut ciğerinin zarı soyulması gerekiyor. Pamuk gibi bir ciğeriniz olması için. Bu şekilde az az yapıyoruz arkadaşlar ununu. Unladıktan sonra da bekletmeyeceğiz ki güzelce pişebilsin. Unları çünkü ciğerin saldığı ıslaklık var. Özelliği gidiyor, unlanmış özelliği. O yüzden şöyle daldırıyorum şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş kızartacağız. Kısık ayarda yine fritözüm. Çok yüksek ayarda değil. Güzelce kızartalım ki pamuk gibi olsun. Yakmadan.
Ununuza toz biber ekleyin arkadaşlar. Toz biber Arnavut ciğerinin çok sevdiği bir baharat. Hem renk katıyor hem lezzet katıyor. O yüzden olmazsa olmazlarından. Çok güzel oldu gerçekten. Maşallah. Bakar mısınız? Tamam. Dışarıya fırladı bunlar. Zıp zıp zıplıyorlar. Evet, son posta ciğerimizi de al. Şimdi sosunu hazırlayalım. Şimdi kendi yağından biraz yağ aldık arkadaşlar. Yağ çekmiyoruz. Sadece sos olarak hazırlıyoruz. Üzerine birazcık kekik, şöyle bolca toz biber ekliyoruz. Birazcık tuz. Hepsini karıştırıp ciğerimizin üzerine gezdireceğiz. Bu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Yağda kızardığı için çok yağlı olacağını düşünmeyin. Bu yağ çekmiyor. Dibine süzdürüyor ama renk açısından da çok güzel oluyor. Pırıl pırıl. Şöyle ben kendimi kenara alayım. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Kenarına birikiyor. Bunun altına yağlı kağıt koyulmuyor. Bu kendi yağında bu şekilde olması lazım. Zaten dibine çöküyor yağda. Bu şekilde servisi hazır şimdi. Bu şekilde ince ince doğruyoruz arkadaşlar.
Ama buraya bıraktım onu.
Gördüğünüz gibi. Şimdi biraz tuz ekleyip şöyle ovuçluyoruz arkadaşlar. 1-2 dakika ovuçlayacağız. Onu öldürmemiz gerekiyor. Bu şekilde. Ciğerin yanında servis yapacağız. Maydanozumuzu da hazırladım ben ince ince. Kıydım. Böyle güzelce olacağız. Bu şekilde süzekte suyu akacak arkadaşlar. 3-4 dakika beklemesi gerekiyor. Şimdi Arnavut ciğeri için patates küp küp doğradığım patateslerimi bu şekilde altın sarısı olana kadar kızartacağız arkadaşlar. Tam kızarmamış, biraz daha kızartalım arkadaşlar. Evet, patateslerimiz çok güzel kızardı ve pişti arkadaşlar. Kontrolümüzü yaptık. Şimdi küp küp kızarttığımız patateslerimizi kabımıza alıyoruz. Onu değiştireceğiz.
İkinci postayı yağımızla buluşturduk. Evet, ikinci posta patatesimiz de pişti arkadaşlar. Bunu da alıyoruz kabımıza. Çok güzel oldular maşallah. Altın sarısı gibi. Şimdi biberlerimizi ekliyoruz. Kapya biberlerimizi. Hepsini ekleyelim. Biber çok sotelenmiyor zaten. Çabucak pişen bir malzeme. Ben çok seviyorum kapya biberini. Fritözümüz yarı ayarda arkadaşlar. Tam açmıyoruz. Yağımız zaten kızgın. Arada bir böyle sallayalım. Her tarafı aynı oranda kızarsın biberlerimizi. Güzelce soteleyip patateslerimizin yanına koyacağız. Güzel oldular. Bu şekilde ciğerin yanına vereceğiz arkadaşlar. Soğanımızdan gördüğünüz gibi arkadaşlar bir sürü su çıktı. Kabımıza alalım soğanımızı. Maydanozumuz, ince ince kıydığımız maydanozumuzu da ekliyoruz. 2 tane limonu sıktım arkadaşlar bolca. Birazcık da sumak ekliyoruz arkadaşlar. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Çok güzel oldu gerçekten. Şimdi bunu bu şekilde servis odamıza götürüyoruz. Orada servisimizi yaparken ciğerimizin yanına koyacağız.